Var mı başka soru?
Şimdi biz çocuğumuzun özerkliğini destekleyecek bir anne baba olmaya çalışıyoruz. Fakat çocuğumuz için gerçekten de bir karar alması gerekiyor ve o kararı aldığında olumsuz sonuçlar doğuracağını da daha önceki yaşantılarımızdan, etrafımızdaki deneyimlerimizden biliyoruz. Bu durumda çocuğumuzu nasıl bazı durumlardan koruyabiliriz? Hem özerkliğini onun törpülemeyerek hem de nasıl bu şekilde olumsuz durumlardan...
Hiç aklınızda bir örnek var mı? Vaka.
Örneğin uçuk kaçık fikirler olabilir. Hani gerçekten kendisi için çok kötü sonuçlar doğuracak ama onu çok fazla istiyor. Şu an hani direktman bir örnek veremiyorum.
Evet. Şimdi şöyle şuna bakacaksınız. Çocukların özerkliği çok baskılanıyorsa, çocuk sırf özerkliğini yaşayabilmek için veya annesini babasını cezalandırmak için farklı şeyler isteyebiliyor. Tamam mı? Mesela bir arkadaşım inanılmaz zeki ama üniversite sınavında bilerek başarısız oluyor. Neden dedim başarısız oldun? Neden dedim kendini sabote ettin? Babam dedi o kadar baskı yapıyordu ki dedi babamı cezalandırmak istedim dedi. Peki dedim sen üniversite okumadın o zaman. Evet okumadım dedi. Dedim sen de istediğin bir şey yapmamış oldun dedim. Sorun değil dedi. Babam dedi cezalandırılsın da dedi. Benim olumsuz bir şey yaşamamın önemi yok dedi. Düşünebiliyor musunuz? Birincisi böyle cezalandırır. İkincisi de biraz önce söylemiştim çok küçük. Olay ne biliyor musunuz? Olay ne? Şimdi ben bir hata yaptım, suç işledim. Tamam mı? Hata yaptım, öğrenciyim, suç işledim. Şimdi iki tane seçenek var. Anneme babama söylersem bunu, annem babam inanılmaz kızar. Beni okuldan alır. Arkamda durmaz. Birincisi, ikincisi ne? Ben anneme babama o kadar güveniyorum ki ben bir hata yaptım ya da suç işledim. Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Hemen anneme babama söyleyeyim. Anneme babama söyleyeyim. Çünkü biliyorum ki annem babam benim özerkliğimi destekleyen bir anne baba. Söyleyeyim, birlikte çözüm üretelim. Yani özerkliği desteklerken bu güveni de kurarsanız bu tam şey oluyor. Çocuk özerkliğini yaşayamadığı, karar veremediği zaman zaten annesinin babasının fikirlerine başvuruyor. Ama kontrolcü bir anne babanın çocuğu bunu yapmaz. Yaparsa da ben yanlış yaparsam annem babam kızacak diye korkar. Yani şöyle, ben annemin babamın dışında farklı bir karar verirsem kızacak diye sorar, korkar. Öyle çocuklar olur. Oturuyoruz işte anne, anne odama gideyim mi? Diyor mesela. Ya ne kadar yani oturma odasından odasına gitme kararını veremiyor.
Anne odama gideyim mi? Nasıl? Yemek geliyor, yemek yiyoruz işte böyle aileler ve çocukları yemek yiyoruz. Böyle bir şey oluyor. Anne şunu söyleyeyim mi? Kendi kararını veremiyor.
Çocuklar özellikle hangi dönem özerkliğe ihtiyaç duyar?
Evet. Aslında çok güzel bir soru. Her dönem duyuyor aslında. Ama iki dönem çok kritik. Hangi iki dönem? Ergenlik ve 2 yaş. Neden? 2 yaş. Ergenlik sorunu 2 yaş sendromu zaten biliyorsunuz. Değil mi? Niye var bunlar? Niye var? Çünkü 2 yaşında çocuk yürümeye başlıyor. Diyor ki ben yürümeye başladım diyor. Bir keşfedeyim bakayım ne var ne yok diyor. Tamam mı? Var olduğunu göstermek istiyor. Anne baba bunu engellerse ortaya 2 yaş sendromu çıkar. 2 yaş sendromu her çocuk yaşar mı? Yaşamaz. Hangi çocuklar yaşıyor? Özerkliği desteklenmeyen çocuklar yaşıyor. Özerkliği desteklenmeyen. Ergenlik hangi çocuklar yaşıyor? Ergenlik evrende her insanda var mı? Var. Ama her insan, her gençte ergenlik sorunu yok. Ergenlik dediğimiz ne? Yine anne babadan ayrılma süreci. Bir sürü değişim oluyor. Duygu devinim oluyor, hormonal yapı değişiyor, her şey değişiyor. Çocuk anne babasının güvenli limanındaysa diyor ki ben bunu yönetebilirim annemin babamın desteğiyle. Eğer annesinin babasının desteğini alamıyorsa, çatışma varsa, özerklik yoksa neydi özerklik? Duygusunu anlamak, empati kurmak, onun birey olarak kabul ettirmek, bunlar yoksa işte çatışma giriyor. Özerkliğin bir de bence 21 yaşın, yani yetişkinlikten önce de bir şey oluyor ama genelde anne baba bilmiyor. İnsanlar kendi iç dünyalarında yaşıyor. Belki başka dönemler vardır. Bir orta yaşta da olabilir diye düşünüyorum ben, 42'de falan. Tabii bu konuda araştırmalar var mı bilmiyorum ama ben gözlemlerime baktığımda hani insanlar işlerini bırakıyor. İşte profesyonel hayatı bıraktım, Datça'ya yerleştim falan. O dönemlerde de belki olabilir ama ebeveynlik açısından baktığımızda bu iki dönemde çok fazla oluyor. Evet.
Merhaba Özgür Hocam.
Merhaba.
Uzman psikoloğum ve bugün burada verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için bunları
Bu arada ben sizin psikolog olduğunuzu tahmin ettim.
nereden tahmin ettiniz?
Bilmiyorum.
<laughs> Öyle bir duruşum olabilir mi?
Yani olayı anlamlandırmanız, şeyiniz, bakışınızdan dedim.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum duyduğuma.
Psikolog olabilir dedim. Evet, evet.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için de kendi adıma teşekkür ederim.
Evet. Tamam.
Benim 6 yıl yaklaşık bir özel okul deneyimim oldu. Orada bu bahsettiğiniz konularla ilgili çok fazla gözlem yapma şansı buldum. Beni çok rahatsız eden bir konu vardı.
Aslında az önce çok küçük değindiniz. Özellikle çocukların kendi aralarında yaşadığı sınıf içi problemlerini anne babalar çok seviyorlar. Yani müdahale etmeyi çok seviyorlar. Hatta şunu bile gördüm. Daha henüz dersler başlamadan anne geliyor çocuğu okula bırakıyor. Kavga ettiği diğer arkadaşını gidip bireysel olarak uyarıyor. Yani kendi çocuğunun gözü önünde ve diğer çocukların göz önünde müdahale etmeyi seviyor.
Evet.
Dolayısıyla henüz bunlar yaşanmamışken, yani henüz çocuk bu sorunları yaşamamışken arkadaşlık edinme kısmında anne babalar ne kadar özerklik vermeli çocuklara? Bu konuda fikrinizi merak ediyorum.
Evet, çok güzel. Bir araştırma var, efsane. Neden efsane diyorum? 6 yıl sürüyor. 6 yıl. Tamam mı? 6 yıl boyunca çocukları gözlemliyorlar. Ve ne görüyorlar biliyor musunuz? Özerklik verilmeyen çocuklar daha saldırgan veya daha fazla saldırganlığa maruz kalıyor. Yani hem zorba hem zorba oluyor hem zorbalığa maruz kalıyor. Ve yine mükemmel bir araştırma. Hani anne babalar çok endişe duyar. Benim çocuğum nasıl arkadaşlık kuruyor? Arkadaşları kim? Ve bana çok gelmeye başladı bu soru. İşte bizim çocuk ergen ama böyle arkadaşların çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ne yapmalıyım? Karışmalı mıyım, karışmamalıyım? Şimdi karışmalı mıyım, karışmamalı mıyım? Olayın sadece semptomuyla ilgilenir. Yanlış, anneye babaya göre yanlış arkadaş seçme ihtimali olan çocuklar hangileri biliyor musunuz? Yine özerkliği alınmış çocuklar. Bu ne demek? Şu demek, anne baba o kadar kontrol ediyor ki, özerkliğini o kadar almış ki, o kadar böyle sınırlamış ki çocuğu. Yanlış arkadaş dediği kişiler ona çok ilginç geliyor. Çok ilginç geliyor. Orada bambaşka bir dünya var zannediyor. Ve onu annesi babası yaşamasına izin verme demeyelim de bilmesine bile izin vermediği için çocuk merakından o tür arkadaşlıklar kurmaya başlıyor. Ve hem araştırmalar hem de gözleminiz de o yöndedir. Çok fazla kontrol edilen çocukların ileride tırnak içinde yanlış arkadaşlık kurma ihtimali çok artıyor. Aslında ne yapmamız lazım? Eğer özerkliğini desteklersek çocuk ne doğru ne yanlış kendisi bunlara karar verebilmek için iç bir pusula geliştirmiş oluyor. Varsa soru alayım.
Saldırganlık ve zorbalığın özerklikle bir ilgisi var mıdır? Örnek veriyorum. Kendinden yaşça küçük birini ya da zayıf birini zorbalayan bir çocuk kendini özerk hissettiği için zorbalıyor olabilir mi?
Tabii zorbalıktaki en önemli şey çocuğun güçsüz bırakılmış olması. Ailede güçsüz bırakılan çocuklar Güçsüz bırakmak ne demek? Ben otorite kuruyorum senin üzerine diyor anne baba. Ben sizin üzerinize otorite kurarsam siz özerkliğinizi yaşamış olur musunuz? Olmazsınız. Güçsüz bırakılan çocuklar, empati duyulmayan çocuklar okulda işte ya zorbalık yapıyor ya da zorbalığa maruz kalıyor. Okullar çocuk ile bunu çözmesi çok zor. Mutlaka anne ve babayı dahil etmesi gerekir. Kimler çocuğuna zorla yemek yediriyor? Var mı zorla yemek yediren? Zorla yemek yedirilen var mı? Siz mikrofonu bir alın. Küçükken mi zorla yemek yedirildiniz, şimdi mi?
Evet, küçükken.
Şimdi de devam ediyor mu?
Yani ara sıra devam ediyor.
Nasıl, ne yapıyor mesela? Anneniz mi babanız mı?
Annem genellikle sürekli, hani, yemelisin, ye, işte, bunu da ye, şunu da ye ama, hani, benim belli bir potansiyelim var, yemek istemiyorum.
Peki bu sizde nasıl bir his oluşturuyor, duygu oluşturuyor? Annenizi böyle zorlaması?
Tam tersine inat ediyorum aslında. Daha çok inatçı biri oluyorum. Yani yemek isteğim varsa da bu sefer diyorum ki, hani, yemeyeceğim. Daha çok inatlaşıyorum.
Evet. Gördünüz mü? Yemek istese bile derdi insanın şey oluyor, yemek olmuyor artık. O baskıya direnç göstermek oluyor. Bakın yemekten bile daha, yani insanların özerkliğini yaşıyor olması yemekten daha önemli. Evet. Şu anda soğuduğunuz bir yemek var mı? Annem zorladığı için.
Mantara karşı çok böyle olumsuz bakıyorum. Mantarla her şey diyebilirim.
Evet.
Çünkü çocukken, hani, hatırlıyorum zorla, hani, uçak geliyor deyip de gözünü kapa demişti. <chuckles> Ağzımda onu hissettiğim an, çok kötüydü. Tadı hâlâ aklımda yani.
Evet.
Kötü bir deneyimdi.
Zorla yemek yedirdiğimiz zaman çocuğun özerkliğini bozuyor muyuz? Kesinlikle bozuyoruz. Peki artık tahmin edebilirsiniz. Araştırmacılar yeme bozukluğu olan insanları araştırıyor. Ne buluyor? Özerkliği alınmış çocuklarda yeme bozukluğu çıkıyor. Onun için asla çocuklara zorla yemek yedirmiyoruz. Özerkliğini tamamen bozar. Ne yapıyoruz? Şey ne kadar güzel. Özerklikle nasıl yedirilir? Tabii öncesi var bunun da. İşte çocukla birlikte alışveriş yaptığımızı düşünün. Yemek hazırladığımızı düşünün. Zaten insanlar kendi hazırladığı yemeği çok severler. Zaten çocuk kendi hazırlarsa kesin yiyecektir zaten. Çocukla yemek üzerine ilişki kurduğumuzu düşünün. Sonra masaya yemekler kondu. Biz ne yapıyoruz? Özerkliği bozuyoruz.
İşte sen yersin yersin, 4 tane köfte koyuyoruz. İşte 10 tane patates koyuyoruz. İşte 2 kase salata koyuyoruz. Halbuki çocuk 2 köfteyle doyacak. Sonra çocuk 2 köfte yiyor, 2 patates yiyor, bir tane salata yiyor. Doydum diyor. Şimdi onun doydum kavramıyla bizim doydum kavramımız farklı. Hayır doymadım falan diyor. Halbuki ne olması lazım? Buradan başlar özerklik. Her şeyi koyarız. Çocuğa da tabağa veririz. Deriz ki oğlum kızım istediğin kadar al. Bir özerkliği destekledin mi? Destekledim. İstediğin kadar ye. Az yedi diyelim. Yine destekleriz. Acıkınca söyle, olur mu? Tamam anne. Niye tamam anne dediysem? Kendimi ele verdim, anneler zorluyor. Tamam baba. Tamam dede. Ondan sonra şey oluyor. Mükemmel değil mi? Bu çocuk ne kadar özgür ruhlu ve mutlu olur. Buyurun, sizden alalım.
Hocam bir otele gittik. Otelde açık büfe. <laughs> Baktık yabancılar da var. Yabancılar çocuklarını 5 yaşında, 4 yaşında çocukları ellerinde tabaklar istediklerini alıyorlar. Bizde hani o Cem Yılmaz'ın söylediği gibi bilmiyorum şey olur mu?
Bizde derken siz Danimarkalı mısınız?
Yani bizim Türkler,
Ha, Türkler. Ben kabul etmiyorum, öyle bir şey yok.
<laughs> biz Türkler 9 yaşındaki 10 yaşındaki çocuğu masada oturuyor.
Hayır.
Kendisi alıyor götürüyor masaya ve inanır mısınız o çocuk kendi yerken döke saça, bizimkiler 9 yaşındaki o çocuğun ağzına zorla kaşığı veriyor ve ondan sonra o 9 yaşındaki o çocuğun o etraftan nasıl utandığını ben inanın size tasavvur edemem. Hemen bununla ilgili arkasından bir soru sorayım hocam. Türkiye'de bu bilinç ne kadar?
Cevabını bilmiyor musunuz? Ondan mı soruyorsunuz yoksa onaylatmak için mi?
<laughs> Siz daha iyi bilirsiniz hocam.
Evet, çok az bence. Çok az. Çocukların özerkliği çok desteklenmiyor maalesef. Ama inşallah bu programı izleyenler bundan sonra böyle televizyoncular şöyle hareketler yapıyor ya, ben de yapayım. Size söylüyorum <laughs> diyorlar ya, kameraya bakarak falan. İnşallah bu programı izleyenler programdan sonra aslında o temel felsefe çocuğun birey olarak bireyliğini desteklemek. Ayrıca evliyseniz, ilişkiniz varsa da kendinize sorun ne kadar kendin olabiliyorsunuz. Şöyle düşünmeyin, ay ben kendim olamıyorum, ilişkim kötü demeyin. Şu soruyu sorun. İlk önce şu soruyu sorun. Karşı tarafa ne kadar kendisi olmasına izin veriyorum sorusunu sorun ilk önce. İlk önce kendinizi bir eleştirin. Sonra ben ne kadar kendim olabiliyorum ona bakın.